Eklem kıkırdağındaki aşınmanın çok ileri dönemlerinde hastanın günlük hayatını ciddi manada hem ağrı açısından hem fonksiyon açısından etkilediği dönemlerde eklemlerde protezler bizim de çok yaptığımız, dünya üzerinde çok yapılan bir uygulamadır. Eklem protezi nedir? Aşınmış olan kemik ve kıkırdak bölümünün çıkartılarak yerine suni yapıların, metal ve plastikten oluşan, bazen seramikten oluşan suni yapıların konulmasıyla eklem fonksiyonunun ağrısız bir şekilde tekrar kazanılması demektir. Bunlar çok sık yaptığımız operasyonlardan, sonuçları oldukça iyi. Her ne kadar komplikasyonları tabii ki olabilse de aslında son derece sık kullanılan, hastanın refah düzeyini, sosyal statüsünü etkileyen, olumlu yönde etkileyen operasyonlardandır. Şimdi bunlar da tabii ki hiçbir şey insan vücudu olduğu gibi hiçbir metal de sonsuza kadar dayanıklı değildir. Sonuçta biz bu metaller güçlü, e, dirençli alaşımlardır. Seramik olsun, plastik olsun veyahut da e, titanyum veya güçlendirilmiş çelik olan krom kobalt olsun. Bunların tabii ki dayanıklılık güçleri çok yüksektir ama unutulmamalıdır ki bunlar sonuçta insanın vücuduna yerleştiriliyor. Ve insan vücudunda bunlar korozyonla, erozyonla zaman içerisinde aşınabilir ve daha da önemlisi içine yerleştirdiğimiz kemiğin protezden ayrılmasıyla bunların ömrü bir, bir müddet sonra dolabilir. Bunda çok farklı etkenler vardır. Mesela hastanın yaşam tarzı, kilosu, yaşı, kullanım şekli, bunların hepsi bu protezin ömrünü belirleyen, dizayn eden en önemli faktörlerdendir. Onun için bir müddet sonra e, bazen on beş yirmi senede, bazen yirmi beş otuz senede bu protezler gevşeyebilir ve ömrünü tamamlayabilir. Bu durumlarda revizyon protezleri yap- yapıyoruz. Peki protez başka nasıl gevşeyebilir? Bizim en çok çekindiğimiz enfeksiyon, mikrop kapmasıyla da protezle kemik arasındaki o sağlam doku oluşumu mikropların oraya saldırmasıyla, protezin etrafına yerleşmesiyle protezle kemiği birbirinden ayırıp protezin kemikten gevşemesine yol açabilirler ve septik gevşeme denilen bir olaya yol açarlar. Bunun sonucunda da yine revizyon protezlerinin yapılması gerekir. Revizyon protezi nedir? Daha önce yerleştirilmiş olan protezin dikkatli ve uygun şartlarda çıkarılmasıyla. Neden dikkatli? Çünkü protez çıkarma aşamasında kemik kaybı meydana gelebilir ve kemik kaybı da hastanın ciddi olumsuz etkilenmesine ve yapılacak işleminde zorluk derecesinin artmasına yol açar. Onun için mümkün olduğunca kemiği koruyaraktan bu işlemin yapılması ve dikkatli bir işlem yapılması lazım.
Bu protez çıkarıldıktan sonra hem diz hem kalça için geçerli, daha uygun kayıpları telafi edecek, daha uzun stemli, yani kemiğin içine daha uzun tutunumlu olan, bazen metal augmentasyon dediğimiz, yani kaybolan kemiğin yerine metal desteklerle konulan özel tip protezler vardır. Bu tip protezlerin kullanılması gerekebilir. Yalnız enfeksiyona bağlı gevşemede işlem biraz daha farklıdır. Çünkü enfeksiyona bağlı eğer bir protez gevşemişse yeni protez konulurken biz genelde genel uygulama olarak bir müddet bu bölgenin antibiyotikle muamele edilmesi enfeksiyonun gerilemesi açısından önemlidir. Onun için eğer enfeksiyona bağlı bir gerileme varsa biz protezi çıkardıktan sonra oraya antibiyotikli çimento yerleştiriyoruz ve böylece antibiyotik salınımıyla önce o enfeksiyonun geçtiğinden emin oluyoruz. Geçtiğinden emin olduktan sonra ikinci aşamada yeni tip revizyon protezini yerleştiriyoruz. Yani sonuçta protez gevşeyebilir, enfeksiyona bağlı problemler oluşabilir ama bunların muhakkak ki bir ileri aşamayla çözümü mümkündür.